Şu garibe bak. Yazık. Buradan günde kaç kişi geçer ki? O çiçeklerin hepsini satacak da eve oyun oynamaya gidecek. Yavrum benim. Ne oldu?
Abi vereyim mi sevdiğin için bir tane?
Ben babaannem için bir demet alayım.
Hemen vereyim abla.
Çantam arkada. Biraz bekle canım, olur mu?
Gel. Şişt, gel gel. Hepsini bana ver. Bunların hepsi senin.
Sağ ol abim. Abla o kadar güzel ki ben de senin yerinde olsam hepsini alırdım.
Sağ ol.
Sen de sağ ol abicim. İyi yolculuklar, mutluluklar.
Nereye gitti çocuk?
Çiçeklerin hepsini sattı. Doğru evine gitti. Oyun oynamaya.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Bunu da milat listesine ekleyelim istersen. Ricam olur.